Merhaba arkadaşlar. Nimet'in Dünyası'na hoş geldiniz. Zekiye ben. Bugün Çiçek Anam'la birlikte dövme pilavı ve patates sulusu yapacağız arkadaşlar.
Merhaba, nasılsınız, iyi misiniz? İyi ve rahat olmanızı Cenab-ı Allah'tan dilerim. Siz de bizi soracak olursanız çok şükür iyiyiz. İşimizle, yemeklerimizle, videolarımızla ilgileniyor şükür. Hı. Tamam kızım.
İlgileniyor da şu yaptığımız yemekler
Bu haşlanmış kemik suyumuz temiz. Süzülmüş. Hı.
her zaman konuşuyor da hiç sevmem bu işi de hacı. Çiçek Anam. Az yemeği yiyorum baksana. Ve bayram geçiyor arkadaşlar. Hatta geçti.
Az kızım neydi?
Gidenler gelmedi. Köye gidenler gelmedi. Çavuşgül gelmedi. Yerlerini sevdiler herhalde Çiçek Hanım.
Canlar sağ olsun, herkes gelir, işi başlar, okulu başlar.
Dövmemizi yıkadık koyduk.
He.
Tuz atıyor mu buna?
Bak kızım ayarlayacağım ta.
Tamam. Bu şekilde yıkadık koyduktan sonra ve bizim Çiçek Anam'a çiçek komşuları bugün
Çiçek getirdi alt komşularım.
sağ olsun,
Mehriban komşum, Fazilet komşum. Sağ olsunlar.
hatta şeyler de olmuş, dikilecek de olmuş. Direkt dik Zekiye dediler. Sağ, sağ olsunlar Çiçek Anam için.
He, az az ışığın ne
He, aşkınlar da var.
Bunu sonra dikerek yemeğimizi ayarlayak da. Sağ olsunlar.
Teşekkür ederiz buradan tekrar.
Doğmanın soğanı doğrayacağım şimdi. Dolma pilavı, patates sulusu yapacak.
Domates. Bizim oranın doğu yemeği değil mi? Pat
Bizim oranın doğum yemeği dolma pilavı. Patates sulusunu herkes biliyor. Bezelye de koyuyorlar içine. Havuç da koyuyorlar. Biz öyle sevmiyoruz. Ben sadesini yapacağım. İnşallah.
Güzel oluyor, çok güzel oluyor. Bilmeyenler de var. Bu genelde bunu Maraş tarafı, bizim Osmaniye tarafı ağırlıklı biliyor değil mi?
Dolma pilavı mı?
He.
He, düğün yemeğimiz bizim. Pazar günü mutlaka bizim Osmaniye'mizde dolma pilavı, kuru fasulye, mantı, pirinç pilavı cacık olur. Düğünün son günü, pazar günü. Mutlaka yapılır her evde düğünlerde.
Çok lezzetli oluyor ki.
He.
İçine azıcık et, azıcık kemik suyuyla, bol soğanlı, isteyen de şey de atabilir, domates de atabilir. Ben bazen atıyorum çiçekten anam da sen domatesi çok aran yok, atmıyorum.
Yok. Eşk olmasın diye kızım.
Soğan doğrayacağım başka. Tuzla biberle üfeleyeceğim onu değil mi?
Soğan doğrayacağım. Bir tane gene domates koyarım ufağından.
Güzel olur.
He.
Zaten yiyeceğimiz senden iki kişiyik.
Bunu üfeleyip de atabiliyorum. Kavuruyorum da üstünden döküyorum. İkisi de oluyor.
Dövme pilavının çok bir işi yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten dövmeyi suyla koyduktan sonra az bir tuz atacağız. Soğanı burada, tuz, biber, çiçek anam, karabiber, salçayla üfeliyorum.
He. Üfeledim. Bu dövme pilavının işi bitiyor.
O patates sosuna da sen şey atacak mı? Azıcık o elindekinden atacak mı?
Atacağım ya.
Gerçek kemik suylu ya. Her türlü et olsa da olmasa da lezzetli olur çiçek anam.
Al kızım, ete de dövmeye de var ama yeter.
Yani. Eline sağlık çiçekten anam.
Yeter.
<clears throat> Koy verdim gittin beni, oy koy verdim gittin beni. Allah'ından bulasın oy, Allah'ından bulasın. Kimse almasın seni oy, kimse almasın seni, yine bana kalasın. Kimse almasın seni oy, kimse almasın seni, yine bana kalasın. Gelevera deresi oy, gelevera deresi, iki dağın arası oy, iki dağın arası. Yüzünden silinmesin oy, yüzünden silinmesin bıçağımın yarası. Yüzünden silinmesin oy, yüzünden silinmesin bıçağımın yarası. Kimse almasın seni oy, kimse almasın seni, yine bana kalasın. Kimse almasın seni Kimse almasın seni, yine bana kalasın. <coughs> Bir gıcık geldi Çiçekten Hanım bazen.
Bitti mi kızım?
He, bitti Çiçek Hanım.
Evet, eline sağlık.
Ağzına sağlık, senin de eline sağlık Çiçek Hanım.
Sağ ol kızım.
Özledin torunlarını ha?
He.
He?
Ziyana konuştum.
Fatma Nur'un, Ziya.
Gelmediler.
Gelmediler. Gelirler inşallah.
Her zaman da gidemiyorlar işte.
He. Giden gelmedi dedim ya değil mi? <laughs> Ya uzun zaman onlar da işte farklı bir şeyler görmek istiyor.
Hmm.
İnek görmek istiyor Çiçek Hanım, çocuklar.
Öyle kızım öyle.
Motor görmek istiyor, tarla görmek istiyor. Ha, burayı da seviyorlar da köy işte çocuklara göre daha güzel. E onlar da haklı. Dışarı çıkması yok. Burada ha, rahat rahat dışarı çıkartamıyorum. Orada öyle bir sorun yok Çiçek Hanım.
Çok şükür kızım.
Ne arıyorsun? Vereyim ben, el bezi vereyim mi sana?
Dolma pilavı kızım.
Hı. Şöyle yakından alayım Çiçekten Hanım.
Dolma pilavına karabiber, tuz, pul biber kızım.
Hı. Buna diyorum çok baharat atmıyorsun değil mi? Az atıyorsun.
Normal işte. Dolmamız da asla kimse yok.
O salça... Hı. Yeter yeter. Gene üç kişi yoruyorduk. Şaka maka babam da yok.
Hı. Dolma biraz pişince bunu kavurup da koyabiliyorum. Böyle hemen dolmaya kaynadı mı, bir tane köpüğünü aldık mı koyuyorum. Kendine beraber bu da pişiyor.
Ve dövmeyi koyduktan sonra şu an hiç kapatmadım arkadaşlar. Bu şekilde dövme pişiyor. Şimdi mi atacak mesela buna?
He.
Daha manca pişirir.
Aha şu da haşlanmış eti. Bunu da şöyle karıştırayım.
He. Güzel olur patates sulusu. Hiç unutulmaz.
Bizim Osmaniye'mizin düğün yemeği. Orada dongazanla gemi haşlanır. O geminin suyuyla, dongazanda suyuyla, etiyle, birle, soğanıyla şöyle normal köfteyle, milanla, soğanıyla böyle falan konur. Hı.
Hı. Şimdi atacak mı ona?
Atacağım kızım.
Hı.
Köpüğünü de aldım.
Köpüğü bir kenar aldım kızım. Kimse yok, az pişiriyor. İki kişiyik. Babamız da bayramlaşmaya gitti. Arkadaşlarına.
Biz de gider inşallah senden. Az olunca diyorum yemekler de çabuk pişiyor ha Çiçek Hanım.
Aç kızım. Hı, gel bak. Aha dolma pilavı.
Eline sağlık. Yavaş yavaş pişsin arkadaşlar.
Evet. Hı.
Hı, patates sosuna kapaksız mı pişsin?
Evet abisi.
Hı, eline sağlık. Tertemiz oldu.
Bakarsan bağ demişler kızım, bakmazsan dağ.
Tertemiz yapan işini. Biliyorum ben. Herkes biliyor gerçi de. Ben doğru mu?
Yok.
Anca boğaza çalışıyor Çiçek Anam ya. He?
Başka iş mi var kızım?
Ne bileyim ben.
Bu dünya işte o.
Sıçrayıcı mı neyeci gene?
Büyükmüş mübarek.
Gene çok değil mi? Belki bir rızklısı gelir de yer.
He kızım.
Olmazsa komşuya verir çiçekten anam.
Bir nasip kısmet olur belki.
He. Olacağı belli çünkü bu bize çok.
Şifa gelecek mi?
Yok, şifa da gelmiyor.
Gelmiyor mu?
Hiç kimse yok, yok.
Belli olmaz kızım bizim iş. Gelen de başımızda yeri var her zaman dediğimiz gibi.
Karşına geçeyim de seni daha iyi göreyim Çiçek Anam.
He kaybetme kızım ha.
He. Yemeğimiz kaynıyor Çiçek Anam.
Yemeğimiz var ne? Durumunu da koyalım şimdi. İnşallah.
İnşallah.
Bu da hazırlandı.
Bir de ekmeğimizi alırsak.
Sabah bu hafta.
Var mı?
Evet.
Yiyen mi var?
Böyle duruyor ha.
<laughs> Yok, geçemedim.
Sen gidiyor musun hiç? Ben de yemedim.
Arkadaşlar biz sabah bir tane ekmek aldık. İnanın öyle duruyor. Ucundan bile bölmedik.
Öyle duruyor.
Torunlarım olsaydı şimdi onlar ooo. Babaanne ekmek, babaanne yemeğin var mı?
Geçsin, herkesin canı sağ olsun yavrularımın. Bu kazan bana verin.
Hangi kazanı?
Ha.
He. Ha?
Öbür kazan nerede?
Burada.
Bu ufak olacak.
Küçük mü olur? Vereyim çiçekten ama.
Ha.
Gene mi çok yaptık?
Patates çok oldu. Bravo.
Sıçrıyor mu?
Hmm.
Normal normal. iki üç günden beri sıçrıyor. iki üç günden beri de yiyecisi geliyor. Ne oldu?
He, hayırlısından.
Biraz konuşmayayım böyle yaptığın işi alayım dedim Çiçek Hanım. İşe daldın gittin gene.
Ben iş oldum bir yer görmüyorum kızım.
Hep mi böyleydin?
Hep böyleydim ben.
Yani hiç mi sağa iş, iş olunca konuşma, sağa sola bakma.
Gayratlardım, gayratladırdım vardığım yerde bile. Kimin ekmeğine gitsem, kimin bir işine gitsem, de, haydi, gayratlan. Bir çuvalını yoğurttururduk. Ekmek yapardık dört beş kişiyle, kişiyle. Mesela biz yine. Öğlene biteceğiz. Öğlene hem arkasında yemek yeneceğiz. Ekmek biteceğiz. Öğlene ek, çay bardağı yemek omuzda olacaktı. Biteceğiz bir lan hamur.
Geceden yoğuracaktık hamuru da.
Hamur akşamdan yoğrulur kışın.
<laughs>
Yazda sabahları hemen kalkar yoğrulduk.
Gece de yap, ekmeği gece de yapardın sanki.
E, o zaman
İş.
çok çocuk vardı, malmeler vardı kızım, iş vardı.
Zor değil mi hacı, hem bizi büyütmek hem o tarlalara gitmek.
Hiç de gözüme gelmezdi, hiç bilmezdim.
Yani o rezilliğin içinde bile bize dört dörtlük baktın, yedirdin, içirdin.
Hiç of bile demezdim, o kadar şey tutardım. Bilmezdim yalnız olsun meye.
Şimdi bunlar işte değil mi?
Daha. Şimdi bunlar da işte bana göre, bu yaşıma göre, bu duruma göre iş oluyor işte kızım. İş daha da hiçbir şey. Allah oturtup koymasın kimseye, yola zahmet etmesin.
Amin. Allah'ım sağlık versin öncelikle herkese.
Sağlık, sıhhat, huzur versin herkese, hepimize Cenab-ı Allah. Gördüğü günden kimseye geri koymasın. Allah kimseye yatıp da yola zahmet etmesin hiçbir de bana.
Allah'ım kimseye dediğin gibi ele bakıtmasın. Kurban olduğum Allah. Çok zor.
Amin kızım. Zor.
Çok zor. Ne Çiçek Hanım, sana selamlar geliyor.
Aleyküm selam kızım. Getiren gönderen sağ olsun. Aleyküm selam. Allah herkesten razı olsun.
Amin.
Benden de herkese selam olsun.
Sağ olsunlar destekledikleri için. Var olsunlar.
Ee, çok teşekkür ederim ama
Hep beraber büyüyoruz inşallah Allah'ın izniyle. Ve arkadaşlar dövme pilavının kapağını e, kapatmadık.
Kapatmıyor.
Çünkü taşma e, şey oluyor bunda. O yüzden kısık ateşte pişiriyoruz zaten. Pirinç falan taşmıyor da dövme niye taşıyor ha?
Hı.
Patates sulumuzun soğanı.
Evet kızım. Dövmemiz bir şey. Sulumuzun da.
Et zaten haşlanık olduğu için sonra. Değil mi?
Hı.
Soğan oldu herhalde.
Oldu kızım soğanımız.
Ağlama yar, ağlama anam, mavi yazma bağlama. Ağlama yar, ağlama anam, mavi yazma bağlama. Mavi yazma tez olar anam, yüreğimi dağlama. Mavi yazma tez olar anam, yüreğimi dağlama. Ayvanar olam da gel anam, bahçayı dolan da gel. Ayvanar olam da Gel anam, bahçayı dolan da gel. Hasta düştüm gelmedin anam, bari can verem de gel. Hasta düştüm gelmedin anam, bari can verem de gel. Hasta düştüm gelmedin anam, bari can verem de gel. Eline sağlık Çiçek Hanım.
Hadi diline sağlık kızım.
Kimse yok. Senin de çok sevdiğin şarkı diye, biraz mutlu ol diye, torunlarım falan yok. Sen şimdi üzülüyorsun. Ben de şarkıyla mutlu etmek istedim. Anamın en çok sevdiği türkülerden biri arkadaşlar.
Sağ ol kızım.
Sık sık söylüyorum. O yüzden.
Hı. Sağ ol kızım. Diline sağlık. Allah gücünü kuvvetini arttırsın.
Amin Çiçek Hanım.
Ben yoruyum, Allah yormasın hepinizi.
He, demin onu söyleyecektim. Kanalımıza yeni gelenler var. Buradan hoş geldiniz diyoruz. Teşekkür ediyoruz kendilerine. Nimet'in Dünyası olarak. Sağ olsunlar.
Sağ olsun herkes. Selam olsun.
Görenler abone oluyor. Teşekkür ediyoruz buradan tekrardan.
Maşallah bu biraz geldiler değil mi?
He, çok şükür. Ya her keşfete düşmemizde şöyle arkadaşlar. Her keşfete düşmemizde Çiçek Hanım, hani sayfamız Nimet'in Dünyası olarak tanındığı için hani görenler, yani bizim kanalı sevenler keşfette görüyor. Keşfette gördükleri için de bizi hani abone oluyorlar.
He.
Ha, bu keşfete düşmemiz nasıl oluyor arkadaşlar? İşte hani ben videoyu ilk mesela atma saatim var. Saat birde atıyorum videoyu. birde attıktan sonra mesela en az atıyorum bir saatin içinde ne kadar hızlı hızlı tıklama yaparsa izleyenler, benim o kadar keşfete yaklaşmam ve abonelere, abonelerim, abone sayılarımın artmaları sizlere bağlı. O yüzden hani ilk videoyu attıktan ki bir saat bizim için çok önemli.
Saat birde.
Saat birde.
Saat birde atıldı mı tıklamaları, bakmaları, yorum yapmaları, beğenmeleri çok önemli. Yapanın yapmayanın herkesin işi gücü rast gelsin. Allah herkesten razı olsun.
Bundan yani büyüyoruz biraz. Ha bu arada tabii biz e, iki ay e, Nisan, Mayıs, iki buçuk ay diyelim. İki buçuk ay diyelim. Yani biz bu nimetin dünyasına iyice bir alışalı, düzene girdireli.
Açalım.
İki buçuk ayda ben bakıyorum tabii ki bazı kanallara göre geriye gidiyoruz. Ama şöyle bir geçmişe bizden daha önceki açanlar da var mesela. Onlara bakıyorum, üç aylıklar, beş aylıklar. Onlar bizden daha kötü gidenler de var. Hani daha iyi gidenler de var, daha kötü gidenler de var.
Daha iyi gidenler de var.
Orta gidiyoruz biz çok şükür. Hani Acayip derecede süper gitmiyoruz. Ama çok kötü derecede gitmiyoruz. Tam ortasındayız şu an.
Pek iyiyle geçmiyor da ortaya gidiyor da.
He, iyi.
İnşallah pek iyiye de biraz var da.
Peki'ye gitmemiz için işte bu e, izleyenlerim e, izleyenlerin elinde hani abone olup attığım videoyu beğenmeleri beni Peki'ye götürecek.
Videoları, izlemeleri.
Yani biz her zaman diyoruz önce Allah, ondan sonra izleyenler, biz ondan sonra geliyoruz.
Biz ne ki? Biz bir odanın içinde mutfakta çekimimizi yapmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar.
Yani aynen.
Allah'ın izniyle inşallah. Güzel yapmaya çalışıyor, güzel sunmaya çalışıyor. Elimizden geldiği kadar dikkat ediyor şükür diye düşünüyorum.
Bu bizi takip edenlerin başarısı. Bizim başarımız değil aslında. Bizi takip etmişler, benimsemişler, ailesinmişler, e, sevmişler, gelmişler, hoş gelmişler.
Ee, biz de kendileri seviyor.
He, çok şükür.
Ee, biz de kendileri seviyor.
Bazen öyle işte anam okuyorum, e, Instagram'da olsun, WhatsApp'ta olsun veya Face'te olsun yazışmaları. O kadar güzel e, şeyler var ki konuşmalar oluyor böyle. E, kimiyle yakınlık kurduk mesela. O kadar iyi ablalar, özellikle ablalar mesela anamın yaşıtlarıyla falan çok seviyorlar bizi. Sağ olsunlar. Ankara'da olsun, yurt dışından olsun, e, Beda abla vardı mesela, o olsun. Bunlar sağ olsunlar.
Hepsi yanımızdalar.
Normalde YouTube'da tanıyıp da bize destek veren Almanya'daki Emin abla olsun. Yani bunları biz hep YouTube'dan tanıdık ve çok güzel bir ilişki kurduk şu an. Bu açıdan da güzel.
Sağ olsun herkes, var olsun. Allah razı olsun. Takip ediyorlar, beğeniyorlar. Sağ olun hepiniz. Teşekkür ediyorum herkese. Allah razı olsun hepinizden. Yurt dışı, yurt dışı. Selam olsun buradan hepinize.
İnşallah. Bir iki dakika balkonda ne yandı Çiçek Hanım? Yemek suyu döküldü ya. Bir iki dakika balkonda hava aldıktan sonra yemeklerimiz arkadaşlar yavaş yavaş pişiyor ve patates sulumuz da böyle kaynadıktan sonra işte yumuşayana kadar pişecek. Yemeklerimiz hazır. Elimize emeğimize sağlık.
Sen de eline sağlık kızım.
Az kaldı. Birazdan pişer Çiçekten Hanım.
He.
Şu dövme pilavı çok güzel oluyor arkadaşlar. Yemeyen varsa eğer
Mutlaka denesinler bunu.
yapmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Çok güzel bir yemek oluyor. Yanına mesela soğanla özellikle ayran ve soğan mis gibi gider. Yemeklerimiz pişti arkadaşlar.
Bu bizim dövme pilavımız, patates sulumuz ve dövme pilavı bu şekilde oldu arkadaşlar.
Osmaniye usulü düğünlerimizde, geleneklerimizde, göreneklerimizde olmazsa olmazımız dövme pilavı.
He.
Pazar günleri düğünlerimizde, mevlütlerimizde pişer. Burada Antep'te fazla yok bu. Hiç de yok diyebildim. Beyazını yapıyorlar, çorbasını. Her çeşidini yapıyorlar ama beyazını. Bundan yok.
Denemenizi yine tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel, çok lezzetli oluyor inanın. Yani öyle ekmekle bile yenecek bir yemek.
Yani bir salata yap, cacık yap, böyle soğan değil gene yenir. Çünkü avcarlı, baharatlı, avcarlı, güzel bir dövme pilavı.
Bol kemik suyulu ve etli.
He, patates sulusu da yanında. Ondan da daha güzel oluyor.
Ve arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar diyelim. Nimet'in Dünyası olarak hepinize ayrı ayrı teşekkürler, teşekkürlerimizi iletiyoruz buradan. Sevgilerimizi, saygılarımızı yolluyoruz. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve elinizden geliyorsa yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.
Sağ olun, var olun.